Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bu video ile birlikte yeni bir seriye başlamak istedim. Ee, biliyorsunuz N F T çılgınlığıyla birlikte dünyaca ünlü isimler N F T koleksiyonları oluşturmaya başladı. Milyonlarca dolarlık N F T koleksiyonlarına sahip olmaya başladılar. Bu, bu şekilde çok fazla isim var dünyada. Hem dünyada hem de ülkemizde ünlü isimlerin N F T koleksiyonlarının incelediğimiz bir video serisine başlamak istedim. Yani kesinlikle sadece amatör bir şekilde incelemek istiyorum. Zaten bu videolar genel olarak sohbet havasında geçsin istiyorum. Yani herhangi bir uzmanlığım falan yok arkadaşlar. Baştan bu uyarıyı yapmak istiyorum. Yani video içerisinde herhangi bir yerde hata vesaire yaparsam muhtemelen benim bilgi eksikliğimden kaynaklı bir durumdur bu. Videoya başlamadan önce N F T kaynak nokta com sitesini size önermek istiyorum arkadaşlar. N F T dünyası ile ilgili her türlü güncel bilgiye bu site üzerinden ulaşabilirsiniz. Yani mutlaka girin derim, bir bakın derim. Lafı uzatmadan ben videoya başlamak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Eylül iki bin yirmi birde Snoop Dogg bir tweet attı. Cozomo Medici adında bir kullanıcı adlı bir N F T trader var arkadaşlar. Bu ya trader değil gerçi, koleksiyoncu bu. E, bu hesap e, milyon dolarlık bir N F T koleksiyonuna sahip. Zaten onu da burada açtım. Beraber inceleyeceğiz bunu. Bu şekilde göstereyim. E, bu koleksiyona sahibim ve Snoop Dogg bunun kendisi olduğunu açıkladı Eylül iki bin yirmi birde. Tabii ki bunu tüm dünyada viral oldu. Çünkü gerçekten koleksiyonu çok değerli bir koleksiyon şu an. Gün geçtikçe de artıyor biliyorsunuz. Eylül iki bin yirmi birde yaptı bu açıklamayı ve şu anda üzerinden çok daha zaman geçti ve koleksiyonda tabii ki daha çok gelişti. Bu şekilde kendi zaten Snoop Dogg'u eğer Twitter'da vesaire takip ediyorsanız Bored Ape mesela profil fotoğrafı bile Bored Ape, yani kendisi zaten bu bunun içinde olduğu biliniyordu ama bu kadar e, koleksiyon sahibi olduğu vesaire açıklanınca, kendisi açıklayınca İnsanlar birazcık şaşırdı tabii ki. Buradan OpenSea'den kendi şeyine bakınca görebiliyorsunuz arkadaşlar. Peki, bu arada kendisinin de zaten yayınlamış olduğu bir N F T koleksiyonu var. Kendi hayatını anlattığı böyle sekiz N F T parçalı N F T parçasından oluşan bir N F T koleksiyonu da var Snoop Dogg'un. Onu da bu adresten zaten inceleyebilirsiniz. Hatta şöyle bakalım Young Snoop adlı bu N F T'sini bu şekilde kendi kendi hayatını anlatıyor bu şekilde sekiz parçada. Ee, küçüklüğünden şeyi alan, alıncaya kadar, dünya çapında ün, üne kavuşuncaya kadar ki hayat hikayesini anlatıyor bu N F T'lerde. Ee, bunu da bu şekilde satışa sunmuştu. Yani Snoop Dogg genel olarak N F T dünyasıyla e, çok iç içe e, bir isim e, ve ilk zamanlarından beri var bu dünyanın içerisinde. Böyle OpenSea'de profiline girince görüyorsunuz arkadaşlar çok fazla şey var. Bunların çoğu muhtemelen kendisi hiç almamıştır. Yani bunları transfer olarak göndermişlerdir. O yüzden e, profilini zaten yorum bölümünde bırakırım. Siz de girip incelersiniz. Bunların çoğunu insanlar e, ona göndermiştir. Transfer olarak göndermiştir. Yani profilinde gördüğünüz her şeyi kendisi almamış. O yüzden herhangi bir şeyde yanılmayın. Yani Snoop Dogg bunu aldıysa kesin değerlidir vesaire demeyin. E, çünkü bunlar insanlar tarafından ücretsiz bir şekilde gönderilebiliyor kendisine.
E, biz onları onlara bakmayacağız. Daha çok en son aldıklarını ben merak ediyorum. Mesela buradan en son aldığı N F T'leri incelemek istiyorum. Evet arkadaşlar, buradan ben en son aldıklarını merak ediyorum. Mesela en son al-, aldığı, en son aldığı N F T'lere bakalım. Evet, burada Moonbirds yeni bugün mintlenmeye başladı arkadaşlar. Hemen almış iki tanesini. Çok hype'lı bir koleksiyon bu şu anda. Yeni çıktı ve iki tane almış. Mintlemiş tabii, bakalım. beş Ethereum almış bu arada. Evet, kendisi mintlemiş. İki tane mint. E, şu anda fiyatı evet sekiz Ethereum. <laughs> Yani aldığı gibi üç Ethereum de değeri artmış koleksiyonun. Yani iki tane almış. altı Ethereum'luk şu an karı var. Muhtemelen zaten bunu para için yaptığını zannetmiyorum. Buradan aktivitesine bakabiliriz ama transferlerden dolayı muhtemelen bir şey göremeyiz. Buradan en son koleksiyon, en son aldıklarına bakmaya devam edelim. Dediğim gibi çoğunu muhtemelen insanlar göndermiştir. beş Ethereum'a satın aldığı Invincible Friend. Bu da çok ünlü bir koleksiyon. Buna da sahipmiş. on dört bin beş yüz dolar bu arada. Evet, kendisi mintlemiş arkadaşlar iki ay önce. beş, beş Ethereum'a mintlemiş. Bu şekilde en son aldıklarına bakma. Evet. Buradan airdrop hepsi. Görüyorsunuz airdrop'la hesabına düşmüş şeyler. Bunlar önemsizler arkadaşlar. Bunları kendisi para vererek almamıştır. Çoğunu en azından. Görüyorsunuz bin altı yüz Ethereum'luk en değerli parçası buymuş. Bu arada bin altı yüz Ethereum ne kadar yapıyor diye baktım. dört nokta sekiz milyon dolar yapıyor. Snoop Dogg kendisi bu esere buna dört nokta sekiz milyon dolar vermiş. Buradan ikincisine de bakalım. Evet, bunu da kendisi satın almış arkadaşlar. bin üç yüz Ethereum'a görüyorsunuz. yedi ay önce almış. yedi ayda dört milyon dolar yapıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz iki esere sekiz buçuk milyon dolar vermiş neredeyse. Bu iki e, N F T'ye sekiz milyon dolar vermiş. Buradan da aslında koleksiyonun ne kadar değerli olduğunu çıkarabiliriz yani. Başta söylemedim ama yani yirmi beş otuz milyon diye düşünüyordum da çok daha muhtemelen çok daha fazladır bunun koleksiyonun değeri. Buradan CryptoPunk'ları da görüyorsunuz. İki tane CryptoPunk'ı varmış. Bunlar da çok değerli. Ve zaten bu N F T dünyasının ilk koleksiyonlarından bir tanesi bu. O yüzden çok değerli bu CryptoPunk'lar. Bir tane daha görüyorum. Sonra Mibit'ler varmış burada. dört altı tane Mibit var. CryptoPunk yine. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok değerli bunlar yani. Gerçekten çok değerliler. yüz altmış, yüz otuz Ethereum, yüz dört Ethereum. Şöyle farklı bir şeyler var mı diye bakalım. Scam. Bu şekilde arkadaşlar yani görüyorsunuz çok yani aşağı indikçe de hala kırk Ethereum'lar, otuz Ethereum'lar. Çok değerli bir koleksiyona sahip. Milyon dolarlık bir koleksiyona sahip. Ee, bunun da linkini açıklama kısmına bırakırım zaten. Koleksiyonun linkini açıklama kısmına bırakırım. Siz daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz koleksiyonu. Videoyu fazla uzatmayayım arkadaşlar. Dediğim gibi konuşma havasında, sohbet havasında geçmesini istedim. Muhtemelen sesim mikrofondan kaynaklı olarak kötü çıkmış olabilir. Kusura bakmayın. Bunu Her geçen gün düzeltmeye çalışıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, eğer bir video fikriniz vesaire varsa ya da merak ettiğiniz bir konu varsa yorum bölümünde ben, benimle paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince atılan her yoruma cevap vermeye çalışıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için ben teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi, iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, N F T kaynak nokta com sitesine de ziyaret ed-, edin mutlaka arkadaşlar. Hoşça kalın.